Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kendi yaşamımdan adlı serimizin ikinci bölümünü çekiyoruz. Kendi yaşamımdan adlı serisini bilmeyenler için anlatayım. Kendi çalıştığımız yeri, işleri anlatıyoruz size. Ve bugün de yine aynı şeyleri yapacağız. Ama bu video birleşik olacak. Bir önceki videoyu kısa yapmıştık. İki video atacaktım. Ama ondan vazgeçtim. Sadece o duracak. Ve videoyu 3 like attığınız için çok teşekkür ederim. Çünkü 3 like istemiştik. Maksimum 5 demiştik. Başka bir sıkıntımız yok. Kümesleri gezeceğiz. Ve sonra Emican yok bu arada yanımda şimdi. O gelmedi, o evde. Şimdi kümesleri gezeceğiz. Yine yem basamayacağız çünkü yem var. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yine aynı şekilde 3 like atabilirsiniz. Sesim çok duyulmuyor olabilir. O zaten çok konuşmayacağım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada 2 gündür video gelmiyor. <coughs> Bu arada 2 gündür video gelmiyor. Her gün video atmamı istiyorsanız bu videoya 3 like gelsin. Oyun videolarını da çekeceğim. Bu kanala mı çekeceğim, diğerine mi çekeceğim bilmiyorum. Ama bu vlog kanalı olacak yani genel olarak. O yüzden oyun videoları için bu videoya 5 like atmanız lazım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar biliyorsunuz okullar açıldı. Okullar açıldığı için çok bir video çekemiyorum. Hem de ondan da kaynaklanıyor ama çekebilir miyim? Çekerim. Siz isterseniz 3 4 like, 4 like atın ve kanalda abone olmayı unutmayın. Bu video yarım saat sürebilir. Siz izler misiniz bilmiyorum ama hatta belki yarım saat sürmez. Bu şey yapabilirim. Sadece bu kümesi çekebilirim. Çünkü çok uzun olacağı için izlemezsiniz.
Arkadaşlar PUBG videosu gelebilir. Minecraft da gelebilir. Yani her oyun videosunu çekmeye çalışacağız ama bildiğiniz gibi okullar açık ve okula gidiyoruz Emircan'la. Kimse video atamıyor. O yüzden biraz sıkıntı oluyor. Günde bir video atmaya çalışacağız ama bu biraz zor olacak. Cumartesi, pazar günleri kesinlikle video gelecek. Bir sıkıntı çıkmazsa. Sizin isteğinize bağlı, her gün video gelsin mi gelmesin mi onu yazabilirsiniz.
Evet. Şimdilik durduruyorum. Kömürlükte görüşürüz. Arkadaşlar geldim. Nasıl yapacağız kamerayı? Bilmiyorum. Ha. Görünüyorsam sıkıntı yok. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu video geldiyse bir tane Jenga oyunu oynadık. Onu da izlemeyi unutmayın. Onu oynadık. Oynamış oluruz yani. O videoya da bakmayı unutmayın. Onda da ceza ne olacak bilmiyorum. Onu ayarlayacağız. Ben şimdi şunu da doldurayım. Ve videoyu kapatalım. Bekleyin.
Arkadaşlar onu da yaptık. Ve şu an artık öteki kümes kaldı ve öteki kümesinde kömürü kaldı. Başka bir işimiz yok sayılır. Evet, bitti sayılır. Hatta bitti video. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.